Tera Yatırım'dan herkese günaydın, iyi haftalar dileriz. Yurt içinde yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle kısa sürecek bir haftaya başlıyoruz. Bugünkü takvimde işsizlik oranı, sektörel güven endeksleri, imalat güveni ve kapasite kullanım oranı yer alıyor. Küreselde öne çıkan bir veri bulunmuyor. Haftanın en kritik günü çarşamba olacak. Fed faiz kararını açıklayacak. Beklenti yirmi beş baz puanlık faiz indirimi gelmesi yönünde. Bunun yanında İngiltere ve Japonya Merkez Bankalarının faiz kararlarını da yakından takip edeceğiz. A B D ve Çin heyetleri Malezya'da yapılan ticaret görüşmelerinin ardından tarifeler konusunda ön çerçeve anlaşmasının sağlandığını duyurdu. A B D Hazine Bakanı Scott Bessent, Trump'ın Çin mallarına yüzde yüz, e, gümrük vergisi tehdidinin fiilen masadan kalktığını bildirdi. Bu haberler küresel piyasalarda risk iştahını artırdı. Asya piyasaları ve A B D vadeli endeksleri pozitif seyrediyor. Yurt içinde de hem küreseldeki pozitif havanın etkisi hem de faiz indirimi ve siyasi belirsizliği geride bırakmamızın etkisiyle, e, piyasaların güne pozitif başlamasını bekleyebiliriz. Geçen hafta yüzde yedi virgül on sekiz ile en fazla kazandıran yatırım aracı olan BIST yüz endeksi Cuma günü on bin dokuz yüz kırk bir puandan kapanış yaptı. Küresel piyasalarda A B D'de açıklanan enflasyon verisi fiyatlamalar üzerinde etkili olurken yurt içinde bankalar öncülüğünde güçlü bir yükseliş oldu. İşlem hacmi ise iki yüz altmış nokta bir milyar lira ile rekor seviyeye ulaştı. Altın fiyatları ticaret geriliminde tansiyonun düşmesiyle bir kez daha dört bin dolar sınırını test etti. Ons altın yeni güne yüzde bir ekside başlıyor. Gram altın beş bin beş yüz liranın altında işlem görmekte. Petrol ise ticaret görüşmelerinde, e, ilerleme sağlanmasıyla yükselişte. Brent petrol altmış altı dolara yakın işlem görmekte. Dolar kuru kırk iki lira sınırında, Euro kuru kırk sekiz doksan lira, Euro dolar paritesi ise bir on altı seviyesinde işlem görüyor. Herkese güzel bir gün diliyoruz efendim. Bol kazançlar.